Serhat Özakıncı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere G T A San Andreas oyununda ilginç bir hata göstereceğim. Ee, bu hata sayesinde oyunun hikayesini bitirmeden oyunun ilk esnasında daha e, tüm e, kilitli olan dükkan ve evlere girebileceksiniz. E, videoya geçelim. Evet, şu anda G T A San Andreas Definitive Edition'ın e, ana menüsündeyiz. E, başlayalım. Yeni oyuna başlamamız gerekiyor. Yeni oyun. Evet. Hikayeyi en başından başlamamız gerekiyor. Başlatmamız gerekiyor. Buraları izlememiz gerekiyor bu arada. Geçmeyeceğiz.
Passenger, show us your hand. Get in the car.
Ease up, man. Damn.
Ağaçlar bu arada çok iyi olmuş ya.
How you been, Carl?
Evet, şu anda hileyi yazabiliriz.
How's your wonderful?
I'm here to bury my mom.
Roach Catman hilesi yazmamız gerekiyor.
You know that.
Ben yazıyorum.
Yeah, I guess I do.
Roach Catman.
So what else you got shaking, Carl?
Nothing.
Evet, şu anda da bir bug oldu.
I live in Liberty City now.
Araba <laughs> arabayı yani
I'm clean. Shit.
Nah, <laughs> you ain't never been clean, Carl.
geç takip ediyor.
Well, what do we got here?
This is a weapon, Officer Pulaski, that was used to gun down a police officer not ten minutes ago.
Roach Catman hilesini yazmamız gerekiyor.
Officer Pendlebury. A fine man, I might add.
Zaten e, karakterimizin C J'in ayakları da
You work fast, nigga.
You know I just got off the plane.
dışarı çıkmış durumda şu anda arabadan.
Such a good thing we found you and retrieved the murder weapon.
That ain't my gun.
Oh, shoot on bang.
Evet, şu anda bizi atmaları gerekiyordu.
See you around like a donut, Carl.
Ama Roach Catman hilesini yazdığımız için bizi atamadılar. Araba da kaybolduğu için e, dönüşte e, C J de ölmüş oldu. E, şu anda tüm paramız da gitti aynı zamanda. sıfır dolar. Şu an hastane infosu verecek. Onu bekliyorum. Evet. Evet, şu anda hastaneden e, çıktık. E, şimdi artık tüm kilitli olan dükkanlar, evler açıldı.
Having that.
Yani dakika bir gol bir yani. Polis de takıldı peşimize. Neyse ki bir yıldız. Ee, şimdi kontrol etmeye gidiyorum.
Get a job so you'll stop trying to
Biraz yanlış yerlerden mi gittim ben ya? Ee, yok. Evet, önce ee, şuraya bir bakalım. Biraz ters oldu ama.
Hey, watch out!
Evet, şu anda burada bir bar bulunuyor ve o açıldı. Ee, Binco giyim açıldı. Şu anda bunların açılması mümkün değil normal şartlarda. Çünkü hikayenin en başında bunlar kilitli oluyor. Ee, giyim e, şey e, spor dükkanımız da açık. Pizzacı, dövmeci ve berbere bakacağım. Evet, pizzacı açık. Ee, berber açık. Ve evet, dövmeci de açık. Şimdi evimize gideceğiz. Evimizde ilginç bir şey var. Ee, onu göstermek istiyorum.
Grove Street.
Çıkın lan.
Home. At least it was before I fucked everything up.
Evet, e, hem e, görev ikonumuz var hem de eve giriş ikonumuz var. Normal şartlarda eve giremememiz gerekiyor fakat eve girebiliyoruz. Girdik. Şimdi Big Smoke çıkıyormuş elinde şeyle saldırmaya. Evet, gördüğünüz gibi save de alabiliyoruz. Kayıt da yapabiliyoruz. Ee, bitirmek istemiyorsanız oyunu, oyunda sadece gezmek istiyorsanız bu hatayı kullanarak e, yapabilirsiniz. Yukarıda fotoğraf makinesi var mı? Evet, var. Bir tane daha bir şey göstermek istiyorum o zaman. Ama tabii e, çeteye eleman alamayacağız galiba ama dur bakacağım. Çünkü oyunda saygınlık falan olayları da vardı. Sanmıyorum alabileceğimizi ama dur bakayım.
We gonna roll, homie, or what?
You ride with me, not the other way around.
Ya evet, bir hata, e, bir e, eklenti, yani bilinmeyen bir eklenti daha göstermek istiyordum. O yüzden fotoğraf makinesini aldım.
Hey, this is soggy
E, eğer çetemizden bir e, elemanı e, çete elemanı olarak alırsak e, fotoğraf makinesini ona verip fotoğrafımızı çektirebiliyormuşuz. E, Evet, bu da böyle bir hataydı. Bunu aslında ben keşfettim. E, ama ondan sonra yayılmış sanıyorsam. E, ama güzel bir hata bence. Rocketman ile tüm dükkanları açmak. E, beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yap yaparsanız da iyi olur. Yani abone de olursanız daha iyi olur. Ee, izlediyseniz teşekkür ederim. Görüşmek üzere.